Kim sana mesaj atıyor bu saatte?
Aşk çok kuşkucu. Aşk çok şiddetli. Aşk çok huzursuz. Aşk çok kıs, çok kıskanç.
Bırak Sabit abimle dalga geçmeyi, cevap ver Barbar.
Önce sen bana cevap vereceksin. Beni çok mu kıskanıyor?
Yo.
Nasıl yo?
Azıcık.
Azıcık. İyi tamam, belli oldu. Biz yine seninle pazarlık yapacağız. Tamam, yapalım pazarlığımızı. En son bana kaça olur bu azıcık?
Azıcıktan azıcık fazla, birazcık. Oldu mu?
Olmadı. Tahmini ne kadar birazcık?
Sana bakan gözleri oyasım, mesaj atan elleri kırasım geliyor. Oldu mu? Tamam mı?
Ya ben sana kıyamam ya. Bu ne kadar da azıcıkmış.
<laughs> Barbar.
He.
Kim sana bu saatte mesaj atıyor?
Allah Allah. Taktı. Taktı vallahi taktı. Al bak güzelim, al bak. Bizim senden gizli saklımız mı var kızım? Al kendin bak. En fazla Cemal atmıştır. Al. Al al. Ne yazmış Cemal?
Sen de beni özledin mi?
Gülayşe.
Ya bak Gülayşem. Ya saçmalıyorsun ya. Ben senden başkasına bakar mıyım be kızım?
Ya.
Olmaz, bırakmam, konuşacağız.
Konuşmayacağım Barbar.
Nasıl konuşmak istemiyorsun ya?
İstemiyorum.
Konuşacağız.
Hiçbir şey konuşmayacağım.
Ya nasıl konuşmayacağız? Nereye gidiyorsun? Gel buraya kız.
Ya Barbar bırak.
Gel buraya kız.
Bırak.
Yürü.
Barbar konuşmayacağım. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Yürü. Ya yavaş düşeceksin. Yürü şuraya. Bekle şurada. Bak böyle dellenmeye devam edersen bu kapıdan dışarı çıkamazsın ona göre.
Sevgilim miydi?
Allah'ım ya, sevgilim falan değildi.
O zaman takıldınız öylesine.
Takılmadık da Gülayşe. Ya Sare'nin hukuk fakültesinden arkadaşıydı bu manyak. Tamam mı? Bir kere kahve içtik. Ondan sonra ben bunun nasıl bir tür deli olduğunu anlayınca oradan kaçarak uzaklaştım. Olay bu. Benim ne işim olur onunla ya? Gülayşem bana niye inanmıyorsun ya? Kurban olayım bana niye inanmıyorsun? Benim ne işim olur onunla? İnanmıyorsun değil mi bana?
İnanıyorum Barbar. İnanıyorum. Niye inanmayayım? İnanıyorum ben. O yüzden gidip o kadını boğacağım.
Dur sakin, sakin. Tamam sakin.
Bırak ya.
Ya sakin. Bağırtma beni.
Bak benim sevgilime mesaj atan ben o parmakları ne yaparım biliyor musun? O parmakları ben bir güzel kırarım. Sonra...
Kız ne diyorsun? Aa! Bağırma artık. Ya sen nasıl bir şeysin? Bağırma. Bak bağırma. Bağırma. Kızım sen nasıl bir şeysin ya? Bırakmam dur. Senin var ya, o bana inanan kalbin var ya, ben ona kurban olurum biliyor musun?
Hı hı. Hı hı. Hı.
Kızım ben sana çok aşığım be.
Hı. Hı.
Şimdi rahatça söyle bakayım. Ben sana çok aşığım be Gülayşem.
Ya.
Ya.
Aç.
Açmayayım.
Aç. Aç Barbar.
Gülayşem aç.
Barbar aç. Aç.
Tamam Gülayşem açayım o zaman. Ulan Cemal sen adamsın. Sen adamsın. Cemal'den. Koçum Cemal.
Ne diyor?
Aga gözlerinin hesabına bak. Yengem görmesin çıldırır. Ver bakayım. Bir şeyin içinde ne olduğunu öğrenmenin en iyi yolu onu kırmaktır. Mesela kalp. Değil mi komiser? Ama ben bu kadının kafasını kırarım. İçinde ne varmış bakarım yani. Vallahi bakarım. Bakarım yani.
Gülayşem, of of dur yavaş be yavaş. Gülayşem, dur konuşacağız diyorum ya. Ya Gülayşem, Allah aşkına bir dursana ya.
Durmayacağım Barbar.
Nasıl durmayacaksın ya?
Durmayacağım ya.
Ya Gülayşem, dur bir dakika beni dinle.
Durmayacağım.
Ya güzelim hayatım sen niye böyle yapıyorsun? Sen beni niye dinlemiyorsun? Ya bunların amacı ne? Ben seni onlarla pazarlık masasına oturtmadım diye sinirlendiler. Seni delilendirip yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Çekince ne olacak? Ragıp'la seni bir masaya oturtup pazarlık yapmak isteyecekler. Sen de Ali'nin kardeşi mevzu olunca hiçbir şeye kıyamayacaksın. Söyledikleri her şeyi kabul edeceksin.
Hiç kıvranma. Kıvranma, hak ettin. Beni tutmak ne demek ya? Ben sence o kadına bunu yedirmeden rahat eder miyim ha? Eder miyim pazarlıkmış? Gelsin bakalım etsin benimle pazarlık. Ben onun o rujla çizdiği o kalbi ona yedirmez miyim Barbar? Bak gör. Bak gör.
Yapacak bir şey yok. Benden günah gitti.